Metin Başkanım, Tekin Başkanım, özür diliyorum.
Tekin.
Bağlarbaşı İnegöl deplasmanında 1-0 geriye düştü.
Evet.
Karşılaşmayı 2-1 kazandı. Güzel bir maç oldu. Mücadeleli bir maç oldu. Son 15 dakika yaklaşık 84'te kırmızı gördü Resul.
Evet.
Uzatmalarla beraber 15 dakikada 10 kişi oynadınız. Yine Yavuz Selim'i takibe devam ediyorsunuz. Puan kaybı,
Şimdi
Galip mi Yavuz?
evet, Yavuz Selim de farklı kazandı. Neler söylersiniz başkanım?
neler söyleyeyim? Önce size teşekkür ederiz. Maçı yayınladınız. Emek sarf ediyorsunuz. Siz bu toprakların emekçilersiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Çok sağ olun.
Maça gelince FK çok iyi, güzel bir kulüp. Çok iyi top oynuyorlar. Çok güzel gençleri var. İlk maçta da biz orada 1-1 kaldık. Bizden puan aldılar. Bugün de alabilirlerdi. Bizim kalecimiz daha iyi oynadı. Şimdi açık söylemek gerekirse o var.
Anıl iki tane yüzüğü çıkarttı.
Evet. Bizim kalecimiz daha iyi oynadı. Ufak tefek gerginlikler oldu ama bu her sahalarda oluyor. Her yerde oluyor.
Olabilir tabii.
Ne İnegöl'e ne FK'ya bunu bağlayamayız. Her yerde var. Biz her zaman istiyoruz ki daha fair play, daha centilmence, daha kardeşçe mücadele olsun. Yeniliriz, yeniliriz, hiç sıkıntı değil. Biz mücadelemizi hep sahada vereceğiz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yavuz Selim'i takip etmeye devam edeceğiz. Biz inşallah yolun sonunun iyi olacağını düşünüyoruz. Onlar da çok iyi takım. Grup zaten zor bir grup bizim grubumuz. Kestel var, diğer takımlar çok güçlü.
Evet, evet.
Herkes çok güçlü. Herkes emek sarf ediyor. Ben herkesin emeğine saygı duyuyorum. Herkese teşekkür ediyoruz. Sizlere de tekrar teşekkür ederim. Sponsorumuz burada.
Evet.
Ona da çok çok teşekkür ederiz.
Evet, biz de teşekkür ederiz Tekin Başkanım.
Salih kardeşim, Alpay kardeşim, biz hep beraber.
Evet. Altay Başkanım, sizden de alayım bir görüş.
Vallahi bu sizin ikinci yayınınız.
Evet.
Siz de emek ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bizler hepimiz aynı jenerasyonun kardeşleriz. İnsan. Biz böyle hoşgörüden, sevgiden, muhabbetten yanayız. Böyle hani gerginliklerden, kavgadan, gürültüden biz yana olmayız. Ben hasreten Bağlarbaşı taraftarına da buradan seslenmek istiyorum. Yani gelen insanları saygıyla, sevgiyle, misafirperver karşılayalım ki biz de geldiğimiz zaman burada bu muhabbetleri, sevgiyi, saygıyı görelim. Burada bugün sponsor kardeşimiz burada. Bu sponsorların desteğiyle, yardımlarıyla biz var olmaya çalışıyoruz. Galip geldik. Gerçekten çok mutluyuz. Biz sporun böyle hoşgörü, sevgi ve muhabbet yanından olduğumuzu söylüyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olasın.
Evet, teşekkür ediyoruz. Erzurum'un kültüründe var zaten bu, doğasında var.
Biz Sarıkamışlıyız. Evet.
Siz Sarıkamışlısınız.
Biz Sarıkamışlıyız. Evet.
Doğu fark etmiyor. Bütün ülkemiz, evet.
Başkanımız Erzurumlu, Salih hocamız Erzurumlu.
Evet, evet.
Biz de Sarıkamışlı olarak bir kültür meydana getiriyoruz.
Erzurumlu kültür. Evet, evet.
Gençlere sahip çıkmaya, işte uyuşturucudur, şudur budur, onlardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Bizim yegane bütün ana şeyimiz odur yani. Gençlere muhabbeti aşılamak, sevgiyi aşılamak, bir arada tutabilmek.
Evet, çok değerli bir camia Bağlarbaşı.
Evet.
Ben de teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle. Evet. Biz de çok teşekkür ederiz.
Evet, Son olarak seninle yapayım. Evet. Petek Pastaneleri mi yoksa Erkin
Erkin Üşüt.
Çözüm Ahşap.
Çözüm
Çözüm Ahşap? Evet.
Evet.
Bugün iki sponsorumuz vardı zaten.
Evet, çözüm ahşapla Petek Pastane.
Çözüm Ahşap. Teşekkür ediyoruz öncelikle verdiğiniz destek için.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman iyi yayınlar diliyoruz.
Evet.
Sanat TV ile daha evvel de çeşitli vesilelerle birlikte olduk.
Şöyle kamerada oradan görsün bizi. Evet.
Bu spor camiası içerisinde Salih Başkanım iyi yerlerde. Öncelikle köylüm olması münasebetiyle ben aynı zamanda Yavuz Selim yöneticisiyim.
Evet.
Bugün casus olarak buradayım. <laughs> Rakip iyi oynaması.
Yavuz Selim Gençler Birliği değil, değil mi Yavuz Selim?
Evet, Gençler Birliği.
Yavuz Gençler Birliği.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği.
Evet.
Şöyle ki geriye düşmelerine rağmen kazandılar. Tebrik ediyorum öncelikle. Benim için Salih Başkan'ın olduğu yer benim de kulübüm sayılır. Sponsorluk olmak benim için sorun değildi. Kardeşime destek için buradayım. Kazandılar. Tebrik ediyorum. Spor centilmenlik bir oyunudur.
Evet.
Centilmenin dışına çıkmadığı sürece sorun yok. Bazen gerginlikler oluyor. Bunlar da yönetici arkadaşlar ve eğitimci arkadaşlar. Yani hocalarımız bu konularda öğrencilerini, sporcuları daha eğitmen anlamında gerginliğe mahal vermeyecek, kışkırtıcı davranışlardan uzak tutarlarsa spor daha da güzelleşir. Ben de bir sporcu olarak yani destekliyorum sporu ve iyi bir spor olması için herkese başarılar diliyorum. Yani sporu da güzelleştirmek lazım. Çirkinleştirmek hiç kimseye fayda getirmez.
Evet. Yavuz Selim Gençler Birliği de farklı kazandı herhalde.
Evet, bugün en son 4-0'dı, takip edemedim.
10'a 1 gördüm yanlış.
Ben 7-1 olarak gördüm ama son skoru görmedim.
Ben 10'a 1 gördüm.
O 10 kişi kaldı rakip herhalde.
Kazandı.
O kalecileri atıldı.
Evet. Erken sahada.
Erken.
Sağlam, sen ne dersin?
Ben öncelikle sponsor kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu arada yani çok güzel bir maç oldu. Bu arada buraya gelemeyen Bekir Özcan kardeşimiz var bizim. Eşi çok büyük bir ameliyat geçirdi. Ona da buradan sevgi ve geçmiş olsunlar diliyorum. Allah şifalar versin inşallah. O da tekrar yanımıza gelecek. Beraber olacağız. Eşine de Allah şifalar versin diyorum. Yani çok güzel bir maç oldu. Biz zaten bizim BAĞLARBAŞISPOR olarak hedefimiz ve amacımız gençlerle. Karşımızda çok güzel bir genç takım vardı. Bizler de onlarla beraber güzel bir maç oldu. Siz de çok güzel bir yayın yapıyorsunuz. Elinize emeğinize sağlık. Sponsorlarla biz ayaktayız.
Çok sağ olun.
Allah bunlara var etsin.
Evet.
Size de teşekkür ederiz. Her iki kulübe de tekrar başarılar diyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.
Teşekkür.
Anıl'ın payı büyük değil mi bugün?
Evet, büyük kaptan.
İki tane %100 bir çizgiden aldı. Oradan o kafa vuruşuyla.
Kaptana biz diyoruz örümceksin diyoruz. Her maç böyle bir iki tane topu bize çok olmayacak şeyler yapıyor. Teşekkür ederiz. Çok büyük emeği var. Bence bu ligin en iyi kalecisi. Bak, süper amatörün en iyi kalecisi Anıl. Kim ne derse desin. İzliyorsunuz. Siz de görüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Müthiş işler yapıyor.
Gerçekten, gerçekten.
İnşallah playoff'a kalır da playoff'ta kalecilik şeyini gösterir orada da.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok
Salih
Hayırlı yayınlar diliyoruz.
sağ olun.
Gümüşsoy.
Teşekkür ederim.
Sponsorumuza Çözüm Ahşap'a yine teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Yavuz Selim'le herhalde yine evet Bağlarbaşı arasında bu mücadele devam edecek herhalde.
Petek Pastane'ye de çok teşekkür ediyoruz. Edecek ama oradaki yönetici arkadaşlar hepsi kardeşlerimiz. Can ciğerimiz.
Yani Yavuz Selim Gençler Birliği
Problem yok.
Arada 4 puan fark var.
Sporu
Devam ediyor. Bakalım kim takılacak, kim devam edecek.
biz yani çıkaracağız muhtemelen. Büyük ihtimalle balda olacağız.
Evet. Hayırlısı diyelim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Evet.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hem sponsorlarımız